Denizle tuz gibi karıştı aklım. Bir sana tutkunum, bir sana düşman. Kalbim avucunda, yok gizli saklım. Bir sana tutkunum, bir sana düşman. Dalgalara yenik düştü yüreğim, yelkenler perişan yerde direğim. Gelgitlere boyun eğdi yüreğim, bir sana tutkunum, bir sana düşman. Bir sevda sedeyim, köhne kayıkta, gönül anaforda, can kayalıkta. Temmuz güneşisin sen aralıkta, bir sana tutkunum, bir sana düşman. Bir sana tutkunum, bir sana düşman.